Şimdi mobilya sektörüne bakacağız değerli izleyiciler. Albox Yönetim Kurulu Başkanı Olgun Sağlam yayınımıza eşlik edecek. Sayın Sağlam, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Öykü Hanım.
Şimdi e, tedarik sorunlarının yaşandığı bir dönemde Türk lirasının oynaklığı da artmış durumda. Siz üreticiler bu olumsuzlukları aşmak için hangi önlemleri aldınız? İsterseniz önce bu konuyla başlayalım.
Tedarik zinciri dünyada bir sorun, artık bizler için de ciddi bir sorun hakikaten. Ee, ne kadar dünyada e, en fazla e, üretim yapma kabiliyetine sahip olsak da ülkemizde nihayetinde bizler de ürüne ulaşmakta, ham maddeye ulaşmakta ciddi sorun yaşıyoruz. Bunları çözebilmek adına e, geçmişte yöneticilerimizden aslında bu manada ciddi destek taleplerimiz oldu. Belli bir noktada karşılığını da buldu. Yani e, üretilen e, ürünlerin e, çoğunlukla yurt içindeki ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra ihracatına e, müsaade edilmesine dair taleplerimiz oldu. Belli bir noktada bunlar karşılandı ama bugün geldiğimiz süreçte ham maddeye ulaşmak e, hakikaten daha meşakkatli, daha sorunlu bir süreç haline geldi. Çünkü e, ham madde üreticilerimiz e, bundan altı ay önceki e, tabiri caizse hastalıklarımıza devam ediyor olduk. Çünkü daha fazla ihracata yönelildi. Ham madde ihracatı bizler gibi üreticileri ihracat yapmaya gayret edilen üreticileri aslında ciddi manada zorladı. E, bu zorlukları aşmak için de bizlerin talepleri oldu. E, hem firmalardan hem e, yöneticilerden. E, olabildiğince aslında bunlara bir noktada cevap aldık ama bugün geldiğimiz süreçte e, bizler ham maddeye ulaşamıyoruz. Çünkü yurt dışından ciddi talepler var. E, bu taleplere cevap verebilmemiz için bu ham madde sorununa artık e, müdahale edilmesi gerektiğini ve bu oynaklıktaki süreçte de artık fiyatların e, net bir hale gelmesini arzu ediyoruz. E, beklentilerimiz ham madde ile ilgili aslında bunlar e, Öykü Hanım.
Hı hı. Şimdi tedarik zincirinin kopması dedik. Bu durumda ihracat hedefleri değişti mi diye soralım. Siz hangi pazarlardasınız? Yeni pazarlara açılacak mısınız?
Evet, aslında yeni araştırdığımız pazarlar var bulunduğumuz ama oradaki e, hacmimizi çoğaltmayı arzu ettiğimiz pazarlar var. Avrupa'da bu manada İngiltere'de, e, Avrupa'nın dışında İngiltere'deki pazarda aslında olmayı arzu ediyoruz. Daha fazla yer almayı arzu ediyoruz. Tabii e, şu anki endişeler herkeste olduğu gibi bizlerde de var. E, üretim yapmamız gerekiyor bizim bu pazarlarda kalıcı olabilmemiz için. Ama e, ham maddeye ulaşmakla ilgili sorunlar devam ettiği için buradaki güçlülüğümüzü aslında biraz daha e, duraksattığını söyleyebilirim. Ama Amerika pazarında e, daha fazla e, yer almaya da gayret ediyoruz. Çünkü malumunuz e, Amerika'daki pazarda mobilyanın e, ihracatı yaklaşık bu yıl itibariyle yüzde seksen üç oranınca artmış bulunuyor. E, burada ciddi bir pazar e, söz konusu ve bizler de e, hem kendi firmamız olarak, Albox olarak hem de sektördeki bütün paydaşlarla beraber aslında Amerika pazarı bizim için çok çok daha değerli ve önem arz eden bir pazar haline gelmiş durumda.
Hı hı. Peki yurt içinde ve yurt dışında nasıl büyüme performansı yakalamayı hedefliyorsunuz? Son dönemde Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan banyo ve mutfak ihracatı hangi boyutta diye soralım ayrıca ve e, buralar zor pazarlar değil mi?
Evet, zor pazarlar çünkü buralarda daha kaliteli, A plus kalitede ürün üretmeniz gerekiyor. Ee, bizler bu manada kendisine güvenen e, bir firmayız ve daha önceki zaten e, ihracatlarımızda bunların karşılığını gördük. Çünkü kapasitemizi de, ihracat kapasitemizi de arttırdık. Hem üretim kabiliyetimizi hem de ihracatlarımızı. iki bin yirmi yılında e, normal standartta e, ihracatlarımızın üzerine iki bin yirmi birde pandemi olmasına rağmen yüzde yirmi beş bir artışla aslında biz ihracatlarımızı gerçekleştirdik. Önümüzdeki yılla ilgili ne kadar pandemi bizi zorlamış olsa da, ham maddeye ulaşmamız zor olmuş olsa da, e, üretim parkurumuzu da büyüttük biz bu arada. E, ve önümüzdeki yıl hedefimiz yüzde otuz beş oranınca aslında, e, ihracatımızı arttırmak kendi adımıza. Bu mobilya sektörü için, e, ciddi manada bir artış, bütün, e, paydaşlarımız da aslında düşündüğümüzde çok ciddi manada bir artışa sebebiyet veriyor. Ve hedeflenen bu dört buçuk milyar dolarlık hedefi de aslında bizler daha yıl sonuna gelmeden son günlerinde de olsak, son aylarında da olsak aslında gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ee, hep ondan dem vuruyoruz ama ham madde ile ilgili sorun aslında ortadan kalkmış olsa bizler bugün, e, altı milyar dolarlık bir ciroya dahi yaklaşmış olacaktık. Umarım, e, bu sorunu da ortadan kaldırdıktan sonra, e, önümüzdeki yıllarda daha güzel neticeler alacağımızı umut ediyorum.
Hı. Peki pandemi döneminde hangi inovatif ürünler ön plana çıkmaya başladı?
E, pandemide malumunuz he, he, her birimiz aslında evde daha fazla vakit geçirmeye başladık ve bununla birlikte bizlerin, e, çekmece içerisinden, yani kapak gibi görünen ama, e, bir çekmece yardımıyla dışarıya çıkan masalar oluşturduk. Yine, e, dokunmatik ekranlı, e, tablet diye tabir edeceğimiz, e, cihazları biz kapaklarımızda kullandık. Yani mutfağınızda otururken çok rahatlıkla işlerinizi, yani ticari manadaki işlerinizi yapabilir hale getirdiniz.
Yükselen, çünkü evde daha fazla zaman geçirdiğimiz için e, tezgahlarımızın hareket etmesi gerekiyor. Ve bunlar vücut ya da boy ölçülerimize göre değişkenlik gösteriyor. Bizler hareket edebilen mutfak tezgahlarını oluşturduk. Yani istediğimizde yetmiş santim, istediğimizde doksan santim yüksekliğe çıkartabileceğimiz e, mutfak tezgahlarına kavuştuk. Bunlar tabii insan yaşantısına da aslında dokunmuş oldu. E, hem ergonomik bir manaya getirmişken hem de evdeki engelli e, yine ev sakinleriyle aslında aynı ortamı paylaşıyor olduk. Onların istedikleri seviyelere tezgahlarımızı getirebildik. Dolayısıyla bu maksimumda e, kullanım kolaylığı da sağlamış oldu. Evlerimizdeki e, geçmiş dönemde pandemide evlerdeki e, bu süreyi de daha efektif kullandık. E, bunlar da şu an hem ülkemizde hem de dünyanın e, çoğu noktasına ihracatlarımızı bu manada gerçekleştirmiş olduk Öykü Hanım.
Hı hı. Tabii bu arada mobilya sektörü istihdamda gerçekten önemli bir yerde. Siz kalifiye olan veya olmayan eleman sıkıntısı yaşıyor musunuz?
Maalesef bir sorunumuz da bu kalifiye ya da işte mavi yaka diye tabir ettiğimiz personeller. E, bu süreçte personele ulaşmak e, da ciddi manada zorlaştı. Çünkü maalesef diyebileceğimiz e, bir süreç yaşıyoruz. E, evet, e, üniversite mezunu bütün arkadaşlara bu ülkenin ihtiyacı var ama belli bir noktada emekle, beden gücüyle çalışan, yani kalfa olacak ya da bu manada usta olacak personellere de çok fazla ihtiyacımız var. Çünkü malumunuz mobilya sadece endüstriyel makinelerle üretebilecek bir şey değil. Mutlaka bir elin bir insanın dokunması gerekiyor. Bu dokunuşlarla daha değerli oluyor. Bizler de dünyada bu manada Türk mobilyasını temsil ettiğimiz noktada tercih sebeplerinden bir tanesi de aslında daha inovatif ürünler ortaya koyuyor olmamız ve bu manada insan emeğinin daha fazla olduğu, yani projeye göre ürün üretme kabiliyetine sahip bir firmayız. Kişinin ya da kurumun ihtiyaçlarına göre özel ürünler üretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu manada e, personel sayımızı da arttırmaya gayret ettik ama şu an bunu şunu söyleyebilirim ki bizler yaklaşık yüzde yirmi kabiliyetimizi arttırabilmek için e, minimumda on beş yirmi personele daha ihtiyacımız var bu süre zarfında. E, ama dediğimiz gibi maalesef ki şu süreçte e, meslek liselerinden yetişmiş e, bu kalifiyeli personele şu an ihtiyaç duymaktayız. Umarım kısa zamanda bunlar da e, doğru sonuçlar doğurur ve bizler de personellere ulaşmış oluruz ve e, ülke ekonomisine de bu manada fayda sağlayacağını e, düşünüyorum bu sürecin.
Bu arada tabii konut talepleri de değişmeye başladı. Bu mutlaka mutfak tercihlerine de yansımıştır herhalde. Son dönemde mutfaklarda neler trend oldu?
Tabii şehirlerde yaşamlar biraz küçüldü. Küçüldüğü için aslında belli noktada mutfak alanlarını da küçültmek zorunda kaldı e, müteahhit firmalar. Ama bizler bu minimumdaki alanları maksimumda değerlendirebilmek adına daha özel ürünler üretmeye ve alanları daha maksimum kullanmaya gayret ediyoruz. Bunlar o organizasyon dediğimiz çekmece içerisinde ya da dolap içerisindeki ürünlerle aslında e, hacimleri daha büyük hale, mevcut hacimleri daha efektif kullanılma haline getiriyoruz. Bunlar bazen üst dolapların e, ulaşılamayacak noktalarını bir asansör yardımıyla aşağı getirerek ya da kör noktaları e, bir e, vagon sistemi dediğimiz şekilde aksesuarla her birini kullanım önüne, yani kullanıcının e, görebileceği alana kadar getirebiliyoruz. Dolayısıyla bu manada daha fazla, daha efektif kullanılmış, e, kullanılacak alanlar oluştu. Tabii sadece hayat e, şehirlerde değil, e, e, daha büyük alanlarda yapılmış olan yapılarda, yani büyük konutlarda da bizler adalı mutfakların tercih edilmesini ve bunların içerisinde toplanarak bir aile e, bireylerinin hepsinin hem mutfakta hem de bir masada, yani geniş bir alanda kullanacakları özel mutfaklarda e, tasarlıyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi hem teknik özelliğe sahip, evin içerisinde ulaş, e, olabilecek yangınları engelleyebilmek için bizler üç yüz dereceye kadar dayanıklı ürünler kullanıyoruz. Dolayısıyla olası bir yangında dahi bu yangını minimize edebilecek ürünler şu an ürün gamımızda var. Bunlar ciddi manada yurt dışından da talep gören ürünler. Ee, bizler kendi tasarladığımız ürünleri Ar-Ge'de bulunan arkadaşlarımızla birlikte Türk mobilyası diye tabir ettiğimiz bu ürünleri dünyanın her noktasına e, yönlendirmeyi ve oradaki kullanıcılara ulaştırmaya gayret ediyoruz. Tabii bununla birlikte Öykü Hanım, e, malumunuz Çin dünyanın en büyük mobilya üreticilerinden bir tanesi. Lakin bu süreçte onlar da ciddi sorunlar yaşadı. Bunlar e, bize pozitif manada yansımaları oldu. Çünkü altı ya da sekiz ay gibi terminler vermeye başladılar. Çünkü navlunla ilgili yaşadıkları sorundan kaynaklı. Ama bizler coğrafi özelliğimizden dolayı dünyanın hemen hemen her noktasına, özellikle e, Avrupa'ya ve hatta Afrika'ya ulaşmamız bu manada daha kolay oldu. Avrupa'ya biz dört günde, beş günde, maksimum on beş günde e, bütün tırlarımızı çıkartabiliyoruz. Bu manada sorun yaşamıyoruz ve tercih edilme sebeplerimizin en başında da bu geliyor. Evet, önceliğimiz Türk mobilyası güvenilir ve kaliteli olması ama onun haricinde de e, ulaştırmak istediğimiz noktaya çok hızlı bir şekilde e, ulaşımını sağlamamız tercih sebeplerinden bir tanesi.
Peki Albox Yönetim Kurulu Başkanı Olgun Sağlam, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerlendirmeleriniz için.
Sizlere teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar. Evet değerli izleyiciler, ana haberi bu akşam.